Merhaba. Bugün sizlere harici harddisk ta, e, tanıtım tarzı video. Şöyle başlayalım. Önümdeki harici harddisk yani ne işe yarıyor? Yedekler yedekleri atmaya yarıyor. Bunun içine yedekleri atmaya yarıyor. Takipçilerim, yedekleri atmaya yarıyor. Takipçilerim, bilgisayar bilgisayar hard disk bozulmadan yedeğini yedeklerinizi harici hard diske alın. Harici hard diske alım alım yapınız ve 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 hard disk bozulduğu zaman yeni bir hard disk aldığınız zaman yedekleri hard diske at, atabilirsiniz ve yedeklerim gitti diye üzülmeye üzülmeye derdine son üzülmeye derdine sondur. <clears throat> Bu harici hard disk çok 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 iyiye yarıyor bu harici hard disk. Bu hard, içindeki hard disk çok iyi işine yarıyor bu harici hard disk. Yedek yedek atmaya yarıyor. Bu takipçilerim yedek atmaya yarıyor. Harici hard disk diye is, isim harici hard disk diye geçiyor. Oyunlarınız, videolarınız, resimleriniz ve indirilen indirilen Microsoft'lar, Windows'lar, Office'ler, her şeyi bunun içine atabilirsiniz. Takipçilerim. Her şeyi bunu atıp kafanız rahat olabilir. Kafanız rahat rahat eder. <clears throat> O yüzden bunu almanızı tavsiye ederim. Ben zamanında ucuzken aldım. Şimdi şimdi ben bayağı bir kar geçtim. O yüzden ben ben bunu alırken kâra geçtim. O yüzden Seagate Seagate harici hard disk çok iyi ve kalitelidir. Yeni videoda görüşürüz.